Yemin ederim biri burada. Bak bak şifre geliyor, bak bak bak. Gördünüz mü arkamdan nasıl şifre geliyor bak. Utanmaz arlanmaz.
Düşman
Bana mal mısın diyor bir de bak. Portlayalım da ban yesin ya lavuk. Beni sabote etti.
Bir öldürme kaldı.
Sova yok edildi. Verdiğimiz zararı telafi
Aa gel teke tek diyor, gel. Beni teke tek çağırıyor lan adam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Değişik, garip, troll içerikli ama sonunda trenin kaçtığı bir videoyla karşınızdayım. Ee, D M atıyordum, yayındaydım. Girişte gördüğünüz sahneler yaşandı. Hem güzel bir D M maçı hem de sahnelerin devamının olduğu videoyla karşınızdayım. Hepinize şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Umarım e, keyifli bir video olur. Komik bir videoydu, hafif troll de video oldu. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Twitch'te düzenli olarak canlı yayınlar açıyorum. Sizleri de beklerim. Daha fazla uzatmayacağım. Let's go videodan. İyi seyirler hepinize.
yok edildi.
Valorant düşük sens oyunudur. <laughs> Şaka bu arada. Kesinlikle düşük sens oyun olduğunu düşünmüyorum. Şu an düşük kullandığıma bakmayın.
Silindi. Biri öldü. Jet indirildi. Üçü yerde. Dördü yerde.
Ezip geçiyor.
Rakip öldürüldü.
Neyse ki duyduk da vurduk.
Omen öldü.
Yemin ederim biri burada. Bak bak şifre geliyor, bak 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 bak. Bak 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 bak, gördünüz mü arkamdan nasıl şifre geliyor bak. <gasps> Utanmaz arlanmaz ana.
Düşman silindi.
Bana mal mısın diyor bir de. Bak kendisi şifre arkamdan geliyor, bana mal mısın diyor chat.
İyi savaştın. Sky öldürüldü. Dördü yerde.
Ezip geçiyor.
Kaçınılmaz.
On öldürme kaldı.
Dinlen. Toprağa dön. Dördü yerde.
D G Mıkoğlu bile. Report. Reportlayalım da ban yesin ya lavuk. Nerede bu? Beni sabote etti.
İyi deneme.
Raporla lan yazıyor. <laughs> Adam çok sinirlendi ha. Ay.
Bir öldürme kaldı.
Son bir tane. Sova yok edildi. Verdiğimiz zararı telafi et.
Aa gel teke tek diyor, gel. Beni teke tek çağırıyor lan adam. <laughs> Nerede o? Gel. Gel gel.
Hadi artık. Börü. Gel bakayım Börücü. Ben de bir takılalım. <laughs> Yenilsen amma makara olur. Yenileyim mi lan? <laughs> Tamam bekleyin, yenileceğim. Kabul ederse yenileceğim. <laughs> Bence kabul etmeyecek isteği bu arada. Neymiş? Börü beş yüz yetmiş bir. Davet et. Börü beş yüz yetmiş bir miydi? yetmiş dört mü? Oğlum daha yeni baktım şeyi unuttum. beş, Börü beş yüz yetmiş bir. Niye gelmiyor bu? Börü beş yüz yetmiş bir. Nasıl yani? Börü beş yüz yetmiş bir. Yani böyle zaten olmaz. Boşluk bırakınca da olmuyor. Bunun boşlukla alakası yok. İsim değiştirmiş adam korkudan. Ne değiştirdi kanka adam? Ne değiştirdi adam? Oyunu sildi. <laughs> Hey video başta şey. D M'de vurduğum oyuncu bana küfredip bire bire çağırdı. Sonra ismini değiştirip kaçtı. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun sonuna kadar kaç kişi izledi bilmiyorum. Genellikle hatta videoları sonuna kadar kaç kişi izliyor merak ediyorum. Ama bu konuşmamı dinleyenler varsa neredeyse her gün ee, Twitch'te canlı yayın açıyorum. Açıklama kısmında link var. Twitch Combatry ulaşabilirsiniz. Veya Instagram'dan da takip ederseniz e, Instagram Combat Story. Açıklamada hepsi var. Haberdar olabilirsiniz. Yayınlara hepinizi beklerim. E, son dakikaya kadar izleyen herkese de ayrıca teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Ee, bir sonraki videoda sade hoş bir D M videosu atmayı düşünüyorum. İşte bir Radiant'ın D M'si şeklinde. Eğer o tarz videolar sararsa arada sırada hani içerik olarak değil de böyle tadımlık olarak böyle videolarda paylaşabilirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. İçerik olarak olursa o D M'leri daha uzun tutarım. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.